Merhaba sevgili öğrenciler. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bütün öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Takdir ve teşekkür alanların alnından öpüyorum. Almayanlar da üzülmesin. Onlar da büyük bir çaba harcadılar. Sene başından bu dönem sonuna kadar bir emekleri var. Onlar da inşallah ikinci dönem daha iyi çalışıp güzel notlar alıp takdir belgesini alacaklar. Evet sevgili gençler, bugünlerde bana sorulan bir soru var. Sürekli beş gün devamsızlık olunca takdir teşekkür alacak mıyız, almayacak mıyız? Bunun bir çabası içerisinde öğrencileri görüyoruz. Kıymetli çocuklar, hemen sorunun cevabına geçmeden önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Sorumuza geçecek olursak, evet, beş gün devamsızlık yapan belge alamıyor mu? Bu lise ve ortaokul için iki cevap var. Yani liselerde beş gün devamsızlık yapınca, beş gün devamsızlık yapınca cevabı almıyor. Evet. Takdir veya teşekkür belgesini almıyor. Ama lise için söyledim bu. Ortaokul için ise arkadaşlar beş gün devamsızlık yapınca beş gün beş gün devamsızlık yapınca takdir veya teşekkür belgesini alıyor. Evet. Liseliler için şöyle sarı yapayım ben bunda. Ortaokul için şöyle farklı bir renk olsun. Mavi olsun. Evet. Demek ki arkadaşlar bu sorunun cevabı iki tane varmış. Liseliler beş günden fazla devamsızlık yapınca ortalaması ne olursa olsun takdir veya teşekkür almayacaklar. Ortaokul için ise bu durum çok farklı bir durum. Ortaokul beş gün devamsızlık yapsa bile ortalaması takdir veya teşekküre yetiyorsa, işte seksen beş üzeri ise takdir, yetmiş beş ve seksen beş arası ise teşekkür. Yalnız çocuklar diyelim ki ortalamanız seksen, teşekkür alıyorsunuz. Ama Türkçeniz kırk beşten düşük ise yine teşekkür alamıyorsunuz. Bu konuda bilginiz olsun. Umarım videom faydalı olmuştur. Sizden like atmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.